Doğruysa niye İslam doğru? Dünyadaki tek din İslam mı? Biz İslam'la büyüdük diye çevremiz Müslüman kaynıyor diye sözde. Niye sürekli ya İslam ya İslam ya İslam doğruysa ya Allah ya Kur'an? Başka din mi yok lan dünyada? Daha uzun süre hayatta kalmış olan, daha geniş kaynakları olan, daha çok takipçisi olan, daha derin felsefesi olan bence. Birçok inanç var yani. Niye aralarından İslam'ı seçiyoruz? Ya antik Mısır inancı doğruysa hadi bok yedik. Bunun sonu yok. Ya o doğruysa ya bu doğruysa ile yaşanmaz. Bir kere niye İslam doğru olsun yani? Öyle rastgele herhangi bir din doğru olabiliyorsa bilime uyup uymaması önemsiz olarak Dioizm diye bir din yaratayım ya o doğruysa diyelim. Ya İslam.
Ya şimdi o affedersiniz o dediğini zaten yemişler bunlar hepsi. Ee, yine tekrarladı söyledi. Ee, Antik Mısır şeyi e, inancı halbuki tarihidir. Bunu geçen videomda da söyledim. Niçin İslam dini e, haktır veya doğrudur? Niçin? Yani e, tıflın şeyinden gidelim. Bu yalancı tıflın, bu cahil tıflın e, şeyinden e, yola çıkarak düşüncesinden niçin İslam? Bir bakalım yani. E, bu diyor ya başka bir din ne, neden olmasın? Başka dinlere bir baktın mı yani e, zaten Allah Subhanahu Teala dinleri başlatırken yani insanoğlunun hayatına uygun olarak aşağıya yavaş yavaş indirerek yani seviye seviye geldi ta bizim e, şeyimize göre, bizim yapımıza ve bizim düşüncemize veya bizim beynimiz nereye kadar düşünür ona şey ederek e, Allah Subhanahu Teala e, şeriatını veya dinini gönderdi. Tabii ki nebiler var, Resuller var, bir de uyarıcılar var. Yani bunları da bir fark etmemiz lazım. Nebiler, Resullerden farkını hepsini kısadan anlatayım. Şeyler yani bunlar. Ee, kitabı olmayana nebi derler. Yanında kitap olan yani destekleyen ona Resul derler. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem hem nebidir hem Resul'dür. Bunun e, şeyi değişebilir. E, ismi dilden dile veya lügattan lügata değişebilir. Mesela uyarıcı veya işte ne bileyim salih kul hani deriz bilmem ne deriz. Bunları bir kenara koyarak böyle baktık mı İslam dini neden doğrudur? Asıl soru bu değil mi? Evet. Biz baktık mı İslam dinine baktık mı ilk şey olan nedir İslam dini? Bütün dinlere iman ediyor.
İslam dininde e, Bakara suresinde ne diyor? Her dine şey ettim. Ali İmran on dokuzda ne diyor? İnne dine indallah el İslam. Yani İslam dini, hani bu diyor ya, Yahudilik, Hristiyanlık, kimisi Musevilik, İsevilik diyor, Muhammedilik diyorlar ya, bunlar sizin kafanızı şaşırtmasın. İslam dini ta Nuh aleyhisselam'dan ta Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem gelen bir dindir. Tek dindir. Yalnız ilk başladığında e, daha hafif şeriatı olarak veya kuralları olarak, sonra peygamberden peygambere, peygamber yani elçiden elçiye nasıl anlarsanız, uyarıcıdan uyarıcıya, Resul'den Resul'e nasıl anlamak istiyorsanız öyle gelerek bu şeriat kapsamlı, kapsamlı, kapsamlı daha çok hukuk girdi içine. Daha çok kapsam, daha çok insanoğluna yararlı olan kurallar girdi içine ve tam sonda olarak Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem mükemmel veya zirve noktasına geldi. Neden? Çünkü orada ne diyor? Biz her dine inanıyoruz. Bakın, iman etmek başka, inanmak başka. Neden? Çünkü İslam dinidir zaten. Bir tek is- ismi değişmiş. O da insanoğlu tarafından değişmiş. Kendi şey etmemiş. Bu birincisi. İkincisi, akıla ve mantıka uygun olan en yakını doksan dokuz nokta dokuz şeyiyle bulanlar İslam dinini diyorlar. Tabii ki hiçbirisi İslam değil bunu şeyi konuşanlar. Neden? Çünkü hepsi gayrimüslimler, Hristiyandır, Yahudidir veya hatta ve hatta bu gördüğünüz isimlerini söylemeyeyim. Hiçbir inancı olmayanlar gibi onlar öyle şey ediyorlar. Neden? Çünkü bakın Tevrat'ı açın veya işte İncil'i açın veya Zebur'a bakın. Yani internette illa vardı. Mesela çok basit bir şey vereyim size, bir misal. Miras konusunu açın bakın. Bakın dini e, Muhammedi, yani sizin şey, yani Kur'an-ı Kerim'de olduğu kadar kapsamlı bir şekilde var mı? Yok. Bizim dinimiz bütün şeyi kapsayarak, yani İslam dini Muhammed'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah subhanahu teala tarafından indirildi. Şimdi detay olarak, yani üçüncü noktasına geçiyor. Detay olarak hiçbir peygamberin e, veya uyarıcının hayatında veya onun yaşamında veya Resul olanlar, hani kitapları olanlar geçmişe ve geleceğe dair bu kadar detay olarak Kur'an-ı Kerim'de e, gibi verilmemiştir. Her şeyiyle yani. Hem geçmiş ve hem gelecek. Neden İslam dini ha- haktır? Onu en son olarak bunu şey ettim ve en önemlisidir bu da. Bakın biz neden bahsediyoruz? İmandan bahsediyoruz. Peki iman ne olacak? Temiz olacak değil mi? E hadi açın bakayım. Kur'an-ı Kerim'in e, herhangi bir tarafında insanoğlunu e, pisliğe, e, tövbe haşa, kötülüğe şey ettiği e, gösterin bana. Yönle, yani o tarafa yönünü çevirdiğini bana gösterin. Ama, ama doğru açıklamasıyla. Yani gelip oturup işte bu ne diyor? Elmalı böyle demiş, işte bilmem kim ne demiş. Ehli Beyt'in tefsirinden <coughs> affedersiniz, Ehli Beyt'in rivayetinden açın bakın, hiçbir zaman Kur'an-ı Kerim'de e, ayet olsun veya e, hadis olsun kesinlikle bir Müslümanın veya bir insanın zararına değildir. Kesinlikle yoktur. Bunu da en son olarak size e, tebrik ediyorum. Her gün şükretmeniz lazım ki siz ümmeti Muhammed'tensiniz. Her gün şükretmeniz lazım ki siz Müslüman doğdunuz. Dininize sarılın. Kurtuluş dini İslam dinidir. Kendinize dikkat edin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.